Antik Yunan felsefesinin en önemli ve etkili figürlerinden biridir. Felsefi düşüncenin temel taşlarından biri olan Sokrates, özellikle etik, ahlak ve bilgi felsefesi alanlarında derin bir etki yaratmıştır. Hayatı boyunca yazılı bir eser bırakmamış, ancak öğrencileri Platon ve Ksenofon gibi isimler sayesinde düşünceleri günümüze ulaşmıştır. Doğum ve köken. Sokrates, MÖ. 469 yılında Atina'da doğmuştur. Babası taş ustası Sofroniskus, annesi ise Ebe Phaenarete'ydi. Yaşam tarzı. Mütevazı bir yaşam sürdüren Sokrates, mal mülk sahibi olmayı veya zenginliği önemsememiştir. Genellikle alçak gönüllü kıyafetler içinde ve yalın ayak dolaşarak halkla birebir diyalog kurmayı tercih etmiştir. Evlilik. Sokrates'in eşi Xanthippe, tartışmalı bir kişilik olarak bilinir. Sokrates'in aile yaşamı, onun felsefi idealleriyle sık sık çatışmıştır. Felsefi yaklaşımı. Sokrates'in felsefesi, yöntem ve içerik açısından devrimci kabul edilir. 1. Sokratik yöntem, diyalektik, soru-cevap şeklinde ilerleyen bir yöntemdir. Amacı, bireylerin kendi bilgisizliklerini fark etmelerini ve doğru bilgiye ulaşmalarını sağlamaktır. Elenkos adı verilen bu yöntem, mevcut bilgiyi sorgulamaya ve eleştirel düşünceye dayanır. 2. Bilgelik anlayışı. Sokrates, "Tek bildiğim şey, hiçbir şey bilmediğimdir" sözüyle tanınır. Bu ifade, bilgelik yolunda sürekli sorgulama ve öğrenme gerekliliğine işaret eder. 3. Ahlak ve erdem. Sokrates'e göre, erdem bilgiye dayanır. Yani erdemli bir yaşam, doğru bilgiye sahip olmayı gerektirir. İnsanların kötü davranışlarının bilgisizlikten kaynaklandığını savunur. Sokrates'in ölümü. Sokrates, MÖ. 399 yılında gençleri yanlış yola sevk etmek ve Atina'nın tanrılarına karşı saygısızlık yapmak suçlamalarıyla yargılandı. Kendini savunmasında, Atina'nın tanrılarından farklı bir içsel ses, daimonion duyduğunu söylemiştir. Halkın rahatını bozan sorgulayıcı tavrını savunmuştur. Sonuç olarak Sokrates ölüm cezasına çarptırılmıştır. Zehirli baldıran otu içerek kendi hayatına son vermek zorunda bırakılmıştır. Sokrates'in mirası. Sokrates'in düşünceleri, doğrudan öğrencileri Platon ve Ksenofon'un eserlerinde korunmuş ve yayılmıştır. Platon'un diyalogları, Sokrates'in felsefi düşüncelerinin en önemli kaynağıdır. Platon, Sokrates'in birçok diyalogda ana karakter olarak yer almasını sağlamıştır. Batı felsefesine etkisi. Sokrates, Batı düşüncesinin temel taşlarından biri olmuştur. Özellikle etik, epistemoloji ve diyalektik yöntem açısından çığır açmıştır. Ünlü sözleri: 1. Sorgulanmamış bir hayat, yaşamaya değmez. 2. Kendini bil. 3. Erdem, ruhun sağlığıdır. Sokrates, düşünce dünyasına katkılarıyla yalnızca felsefenin değil, insanlık tarihinin de en önemli figürlerinden biri olarak kabul edilir.
Sokrates'in eylemleri ve yasalar düşünce tarihinde Sokrates isminin neredeyse ilk akla gelen isimlerin başında zikrediliyor olması veyahut bizler tarafından günümüze kadar isminin unutulmamasının sebebinin elbette onun sadece Platon gibi büyük bir düşünürün hocası olmasından ibaret olduğu söylenemez. Sokrates, her ne kadar ortaya attığı felsefi fikirleri kendisinden sonra gelen birçok düşünürü etkilemesi bağlamında büyük bir popülariteye sahip olduğu söylenilse de, aslına bakıldığında daha çok onun bu popülaritesinin, geçmişten günümüze çoğu insan tarafından haksızlık olarak nitelendirilecek bir şekilde Atina sokaklarından hapishaneye giden ve ardından idam edilmesiyle sonuçlanan dramatik bir hikaye ile sona ermesinden kaynaklandığı söylenebilir. Bu hikaye onun düşünce tarihinde hiç unutulmamasına ve aynı zamanda düşünce tarihinin ilk şehidi olarak anılmasına yol açacak kadar büyük bir öneme sahip olmasına yol açmıştır. Bu nedenle öncelikle Sokrates'i Atina sokaklarından hapishaneye ve ardından idama kadar götüren sürece kısaca değinmekte fayda vardır. Sokrates'in öğrencisi olan Platon ile felsefe tarihçisi ve aynı zamanda biyografi yazarı Diogenes Laertios'un bize aktardığı kadarıyla Sokrates'in Atina sokaklarında, çarşılarında ve pazarlarında yalın ayak gezerek önüne gelen insanların ama daha çok gençlerin kafalarını karıştırmak suretiyle yoldan çıkarmak, yaşadığı Atina kentinin tanrılarına inanmamak ve hatta bu tanrıların yerine başka tanrılar icat ederek Atina kent devletinin yasalarına karşı geldiği iddia edilmiştir. Bu nedenle Atina kent devletinin yönetiminde bulunan demokrasi taraftarlarınca mahkum edilmiş ve sonuç itibarıyla 399 yılında Atina Kent Mahkemesi'nin 500 kişiden oluşan jürisinden 220'ye karşı 280'in oyuyla suçlu olduğuna kanaat getirilerek daha sonra kendisine baldıran zehri içirtilerek idam edilmiştir. Böylelikle Sokrates düşünce tarihinde filozoflar içinde ölüme mahkum edilerek ölen, öldürülen ilk filozof olarak düşünce tarihinin kayıtlarına geçmiştir. Sokrates'in kendisine yöneltilen bu suçlamalardan dolayı mahkum edilerek daha sonra idam edilmiş olması, günümüze kadar taraflı tarafsız neredeyse herkes tarafından dramatik ve aynı zamanda haksız bir şekilde öldüğü veya daha doğru bir ifadeyle öldürüldüğü kanaatini oluşturmuştur. Sokrates'in mahkum edilme ve akabinde idam edilme hadisesi iki önemli hususa yol açmıştır. Birinci husus, Sokrates'in tutuklu olduğu sıralarda Atina kent devleti yönetimde bulunan oligarşi yanlıların uzaklaştırılmasıyla demokrasi taraftarlarınca yönetilmeye başlanılmıştı. Oysa düşünce tarihinin iki önemli düşünürü olan Platon ve Aristoteles'e göre Yunan kent devletlerinde demos, halk vardı ama demokrasi yoktu çünkü yoksullardan, köle esirlerden, kadın ve çocuklardan oluşan laikos'un kalabalık yönetime katılma hakkı kesinlikle söz konusu değildi.
Laikus'u dışarıda tutan bu cumhuriyet ve demokrasiye, aristokrasi demek belki de daha uygun olabilir. Bu bakımdan idealist Platon ile realist Aristoteles, demokrasiye ve onun yarattığı kargaşaya karşı bir cephe içerisinde olmuşlardır. Ama Sokrates'in Atina kentinin yönetiminde bulunan demokrasi taraftarlarınca idam edilme hadisesi, onların demokrasiye daha fazla cephe almasına yol açmıştır. İkinci husus ise, yüzyılları aşarak günümüze kadar bu hadiseye ilgi duyan neredeyse herkes tarafından Sokrates'e büyük bir haksızlık yapıldığı ve aynı zamanda onun kendi yaşamındaki düşüncelerinde ve eylemlerinde tutarlı olduğu ve canı pahasına da olsa onlardan vazgeçmeyerek ne kadar kararlı olduğu zihinlere kazınmasına sebep olmasıdır. Sokrates'in suçlandığı bu dönemde Peloponnese Savaşı'nın son demlerinin yaşandığı ve bu savaş genel itibariyle değerlendirildiğinde Atina'nın mağlubiyeti ile sonuçlanması üzerine 404'te Sparta yanlısı oligarşi, zenginlerden oluşan azınlık yönetimi, taraftarlarının yönetime geçerek, aralarında Sokrates'in öğrencisi olan Kritias'ın da yer aldığı 30 kişiden meydana gelen ve demokrasiyi desteklediği bilinen 1500 civarında yurttaşını ölüme göndermesi üzerine ayaklanan Atina halkının demokrasi taraftarlarını yeniden başa geçirmesinin olduğu bir dönemdir. En önemli yönetim biçimlerinden olan ve ilk olarak Atina'da ortaya çıktığı için literatüre Atina demokrasisi olarak da geçen bu yönetim biçiminin en temel konularından bir tanesi de yurttaşlık meselesidir. Çünkü demokraside yurttaş olma hakkına sahip olanlar, yönetimin her aşamasında pay sahibi olduğu anlamına geldiği için bu mesele büyük bir hassasiyet içermektedir. Yunan dünyasının aralarında kimi zaman farklar olmakla beraber, diğer kent devletlerinde olduğu gibi Atina kent devletinde de o dönem içerisinde yurttaş olmak, bazı koşulları yerine getirmekle mümkün olmaktaydı. Bu koşullardan bazıları, öncelikle bir insanın yargılamaya ya da yasamaya katılma hakkı olması gerekmekteydi. Böyle bir hak söz konusu olduğunda ise o kişiye yurttaş denilmekteydi. Buna sahip olabilmek için de çocuk, kadın ve köle esir olmamak ve bununla birlikte belirli bir miktarda, bu miktar Yunanistan'ın kent devletlerinde zaman ve koşullara göre değişebilmektedir, özel mülkiyete sahip olmak gerekmektedir. Bu koşulların yanında Yunanistan'ın bazı kent devletlerinde yurttaş olmak için, kimi zaman ve durumlarda yürürlükte olmak üzere işçi olmamak da gerekmektedir. Bununla birlikte Sokrates'in yaşadığı dönem Atina'sında yönetim biçimi, kimi zaman tiranlık, tek kişinin olduğu zorba yönetimi, kimi zaman aristokrasi, soylulardan oluşan azınlık yönetimi olmuşsa da ama yönetim biçimi çoğunlukla demokrasi, fakirlerden oluşan çoğunluk yönetimi olmuştur. Ama bir bütün olarak bakıldığında Sokrates, daha çok demokrasi ile yönetilen bir zaman diliminde ve mekanda hayatını idame etmiştir.
Adı geçen dönemin Yunan dünyasında Aristoteles'e göre demokrasi, hem özgür yurttaş olup hem de zengin olmayanlar çoğunluk olup yönetimin başına geçtikleri zaman buradaki rejimin ismi demokrasi olur. Diğer bir ifadeyle demokrasi, sahip olduğu oyu sayesinde yönetme yetkisinin bütün yurttaşların elinde olmasıdır. O dönem içerisinde Yunan dünyasında devletlerin küçük kent devletleri şeklinde olmasından kaynaklı nüfusun az olması, tüm yurttaşların herhangi bir karar alınırken sürece doğrudan katılması şeklinde gerçekleşmekteydi. Bu şu anlama gelmektedir. Atina'da tüm yurttaşların herhangi bir karar alma sürecine doğrudan katılması, orada doğrudan demokrasi denilen demokrasinin en önemli ya da en eski türünün olduğunu göstermektedir. Sokrates'in köle olmaması ve belirli bir miktardaki özel mülkiyete sahip olması, onun Atina kent devletinin bir yurttaşı olmasıyla birlikte siyasal açıdan herhangi bir karar alınırken kendisinde kararların alınma sürecinde doğrudan bir pay sahibi olduğunu bize göstermektedir. Dolayısıyla Sokrates Atina kent devletinin bir yurttaşı olması ve onun Atina kent devletinin bir yurttaşı olarak da Atina kent devletinin yasalarını kabul ettiği ya da yasalara karşı sorumlu olduğu anlaşılmaktadır. Aksi durum onun Atina kent devletinin bir yurttaşı olamayacağının ya da Atina kent devletinde yaşamayacağının bir kanıtı olur. Böylelikle Sokrates yurttaşı olduğu Atina kent devletinin yasalarının dışına çıkmayacağını, çıktığı zaman da suç işlemiş olacağını önceden kabul etmiş olduğu anlaşılabilir ya da böyle bir anlama geldiği söylenebilir. Yukarıdaki anlatılardan yola çıkıldığında Atina kent devletinin bir yurttaşı olarak Sokrates, mahkeme başkanı ve jüri üyeleri önünde kendisine gençleri yoldan çıkarmak, kentin tanrılarına inanmadığı ve onun yerine başka tanrılar icat ettiği yönündeki suçlamalarına karşılık, kendisinin aksine tanrılara inandığı yönünde beyanda bulunarak bu suçlamaları reddetmiştir. Sokrates, bu yönde savunmasını yaparken çoğu yerde Tanrı'nın ismini ağzına alarak ya da tanrılar üzerine yemin ederek, tanrılara inandığını zaten bir şekilde ima etmektedir. Hatta Sokrates kendisini Tanrı tarafından görevlendirilmiş olarak idrak ettiği için Apollon gibi bir tanrıya iman etmiştir. Aynı şekilde Sokrates, gençleri yoldan çıkarmak suretiyle kendisine isnat edilen suçlamaları da kesin bir dille kabul etmemiştir. Bununla birlikte Sokrates'in mahkumiyeti esnasında ve idam edilmeden önce, yaşadığı Atina kentinin mevcut yönetim biçimi olan demokrasiyi de kabul ettiğini ya da en azından kabul etmek zorunda olduğunu varsayabiliriz. Yönetim biçimi olan demokrasiyi kabul etmemiş olsaydı, gerek bir yurttaş olarak sayılması ve gerek orada yaşaması zaten mümkün olamayacağı pekala söylenebilir.
Savunmasında kendisine yöneltilen gerek kentin tanrılarına inanmadığı ve gerek gençleri yoldan çıkardığı yönündeki suçlamaları kesin bir dille reddeden Atina yurttaşı olan Sokrates sokaklarda, pazarlarda ve çarşılarda gezerek önüne gelen herkese sorular sorarak gerçekten ne yapmayı hedefliyordu? Sokrates'e göre Atina kent devleti, soylu ama iri ve hantal bir ata benzemektedir. Bunun için kentin uyanıp kendine gelmesi için bir at sineğine ihtiyaç duyulmaktadır. Dolayısıyla Sokrates'e göre Tanrı, kendisini peşlerinden koşarak her birini uyandıracak, nasihat edecek ve azarlayacak bir at sineği olarak kentin başına sarmıştır. Biraz daha yakından bakıldığında Sokrates'in kendini bir at sineği olarak addetmesinin temelinde, öğrenim görmemiş olan bir kimsenin kendi benliğine karşı eleştirici bir tavır takınması beklenemeyeceği için onu sarkıp uyandıracak bir otoriteye gereksinim olduğunu düşünmesinde yatmaktadır. Fakat bu otoriterlik öğesi Sokrates'in öğretisinde fevkalade iyi dengelenmiştir. Çünkü otoriteye bundan öte bir hak tanımamaktadır. Gerçek öğretmen, ancak eğitilmemişin yoksun olduğu benlik eleştirisine sahip olduğunu ortaya koyarak kendini kanıtlayabilir. Sokrates'in kendi kendine yüklediği, insanları dogmatik uykularından sarsıp uyandırma görevi böyle temellendirilmiş olabilirdi. Sokrates, yanı sıra bu eğitim görevinin siyasal bir görev olduğuna da inanıyordu. O, şehrin siyasal yaşamını düzeltme yolunun yurttaşları benlik eleştirisi yapacak biçimde eğitmek olduğu duygusuna kapılmıştı. Bu anlamdadır ki, insanları gerçek çıkarlarını artıracak yönde etkilemek yerine, halkı pohpohlayanlara karşılık, Sokrates, kendisinin gününün yegane siyasetçisi olduğunu iddia etmişti deyimiyle Sokrates, gençlere, bir insanın tam özgürlüğünü kazanmak için, kabul edilmiş tüm davranış ilkelerini sorgulamalarını gerektiğini ve tüm ahlaki soruları kendi kendilerine yargılamaya hedeflemeleri gerektiği üzerinde ısrar ediyordu. Ailelerin ve toplumun çocuklarını titizlikle kuşattığı ahlaki dayanak ve payandayı kesmek bakımından ahlak bozuyordu. Sokrates aslında insan türünün tarihi boyunca aileden millete her büyüklükteki insan gruplarını bir arada tutan ne varsa, yani otoriteye itaat ve geleneğe riayet ahlakını ve sosyal baskının etkilerini zayıflatıyordu. Ya da daha ziyade, bu baskı ve kısıtlama ahlakının çok ötesine geçiyor, davasının Musa yasasının ötesine geçmesi gibi başka tür bir ahlak başlatıyordu. O halde Sokrates'in esas itibariyle ortaya attığı, var olan bir yönetimi, toplumu veyahut düzeni eleştiren dini ve politik bir doktrindir. Her zaman için toplumu kınamaya yönelik olağan dışı bir tutumdur. Arzu edilen bir topluma ya da yaşam biçimine ilişkin bir görüştür. Mevcut olan bir düzenden istenilen diğer bir düzene geçmenin bir yoludur. Dolayısıyla Sokrates'in yegane amacı her zaman siyasal, dini ve toplumsal değişimdir. Bu denli bir değişimin gerçekleşebilmesi için de ne olursa olsun tüm riskleri göz önüne alarak kararlı adımlarla yol almaktır.
Bu yolda gerektiğinde canını bile hiç çekinmeden ortaya koymaktan geri durmamaktır. Bir toplumda siyaset ve din gibi hassas konularda geçerli olan bir takım teamüller söz konusudur. Eğer bu teamüllerin biraz dışına çıkıldığında toplumun çözülmesi ve tamamen dışına çıkıldığında ise devletin çöküşü kaçınılmaz olmaktadır. Nihayetinde bir toplum, daha önce mevcut kurum ya da kurumların, örf, adet ve geleneklerin ya olduğu gibi ya da bunların düzeltilmesi veyahut oraya uyarlanmasıyla kendini tekrardan var etmektedir. Dolayısıyla eski teamüllerin bir bütün olarak ortadan kalkması söz konusu değildir. Deyim yerindeyse ne hiçbir düzen bir bütün olarak gökten zembil iner, ne de hiçbir düzen tümüyle hemen yerden bitiverir. O halde diğer Yunan kent devletlerinde olduğu gibi Atina kent devleti de aynı şekilde, kısmi olsa da, bazı teamüller üzerine kurulu bir devlet olduğu aşikardır. Sokrates de böylelikle yerleşik olan bazı teamüller üzerine kurulu bir kentte, kendine adeta aksaklıkları düzeltme misyonu yükleyerek insanlara hem dini ve hem de siyasi konularda sürekli soru sorması, onları sorgulamaya yönelterek kafaların karışmasına yol açabileceği ve bundan dolayı daha sonra insanların bu teamüllerin dışına çıkacak olasılığını da beraberinde getireceği için gerek yönetimde bulunanlar ve gerek bazı egemen kişiler tarafından endişeye ya da korkuya neden olabildiğini söyleyebiliriz. Bu nedenle hiçbir yönetim ve toplumun çoğunluğu olmak üzere, geçmiş dahil olmakla beraber özellikle günümüzde bile tamamen geçerli olmak üzere gerek siyasi ve gerek din gibi hassas konularda, mevcut düzenin sorgulanmasına maruz kalarak devletin ya da toplumun çözülme veyahut çöküş riskine göz yummaz. Aksi durumda bunun için tarih sayfalarına bakmak yeterli olacaktır. Çok şiddetli çatışmaların olduğunu ve bu çatışmaların sonucunda neler olduğunu burada söylemeye gerek olmadığını düşünüyoruz. Tartışmak olsa da Atina'nın önde gelen bazı vatandaşları, egemen sınıf aksine Sokrates'i kendi siyasal yaşamlarının getirdiği konumlarını kaybetmemek için büyük bir tehdit olarak görüyorlardı. Böylelikle bu da yeni bir yaşam ilkesi keşfetmek ve korkup taviz vermeden onu duyurmak, kısıtlamaları kaldırılması gereken bir ahlak anlayışına göre yaşayan toplumun kızgınlığını üzerine çekmek demektir. Ayrıca hali hazırda bu kısıtlamaların içine sığmayan, yeni ahlaki ilkeyi olumlu sonuçlarıyla birlikte kavrayamayan kimi kişiler tarafından yanlış anlaşılma riskini de beraberinde getirir. Dolayısıyla tehdit eder bir algı içerisinde olan egemen yurttaşların, sınıfların da kendi egemen konumlarını kaybetmemek adına bu duruma herhangi bir tepkide bulunmaması pekala düşünülemez. Tıpkı bir zamanlar Atina kentinin ve devletinin tanrılarına inanmadığı gerekçesiyle Yunan dünyasında ilk olarak dinsizlikle suçlanan ve görüşlerinden ötürü mahkemeye verilen Anaksagoras'ın tehdit olarak algılanması gibi. Yukarıda zikredilen sebeplerden dolayı Atina yasaları ve mevcut yönetimi göz önüne alındığında Sokrates'in adı geçen eylemleri bağlamında Atina kent devleti tarafından tehdit eder bir kişilik çerçevesi içerisinde ele alınmasında daha doğal ne olabilir? Her ne kadar Sokrates'in eylemlerinin ya da söylemlerinin suç teşkil ettiği yasalarda tam bir karşılığı olmasa da, yönetim için onun tehdit eder bir kişilik olarak algılanması nedeniyle onun suç işlediği yönünde bir kanaate yol açmıştır. Bu bağlamda değerlendirildiğinde Atina kent devletinin bir yurttaşı olarak yasaları kabul eden ve aynı zamanda bu yasalara saygılı olunmasını söyleyen Sokrates'in sokakta, çarşıda ve pazarda gezerek hem dini hem de siyasi konularda insanların kafalarını karıştırması, yasalara karşı gerek saygısızlık ettiği ve gerek onlara karşı gelerek suç işlediği söylenebilir. Böylelikle Sokrates'in bu bağlamda sergilediği eylemleri ile yasalara karşı bakışında bir tezatlık olduğunu söylemekte herhangi bir beis görünmemektedir. Bunu şöyle ifade etmek gerekirse, yasalara karşı saygılı olunmasını söyleyen Sokrates'in aynı zamanda aksi yönde davranışlar sergilemesi, onun düşünceleri ve sergilediği eylemleri arasında paralellik olmadığını bize açıkça göstermektedir. Tarihte benzerine çok az rastlanılan ve günümüze kadar bir şekilde hiç unutulmayan mahkum edilme hadisesini, Sokrates'in kendi düşünce ve eylemleri nedeniyle bir nevi haksız olduğu ya da o günün yasaları karşısında suç işlediği şeklinde okumak gerekir. Ama düşünce ve eylemlerinin haksızlık çerçevesi içerisinde değerlendirmesini daha çok zamanın ve mekanın koşullarına sıkı sıkıya bağlı olduğunu da göz ardı etmemek gerekir. Nihayetinde zamanın, milattan önceki bir tarih kesitini ve mekan olarak da Yunan dünyasının hakim olduğu bir coğrafyayı kapsadığını göz önünde bulundurmak zorunluluğu vardır. Çünkü milattan önceki bir zaman kesiti ve Yunan dünyasının gerek siyasi ve gerek dini koşulları, Sokrates gibi geniş bir perspektife sahip düşünürün yaşam biçimine pek de uymadığını söyleyebiliriz. Hatta tamamen birbirine zıt olduğunu söylemek daha doğru bir ifade olur. Tersinden söylenildiğinde, Sokrates'in kendi düşünceleri itibarıyla, her ne kadar başka yerlere nazaran demokratik olduğu, hatta doğrudan demokrasinin ilk örneğinin yaşandığı söylenilen bir mekanda, Atina kent devleti ve zamanda milattan önce 470 ila 399 yaşasa da, buna rağmen kendi zamanın çok ötesinde bir düşünür olduğunu söylersek hiç de yanlış olmayacaktır. Hadise bu minvalde değerlendirildiğinde konunun daha iyi anlaşılacağını umuyoruz. Sokrates'in yaşadığı milattan önceki dünya konjonktüründe genel itibariyle çok tanrılı bir inanç anlayışının hakim olduğu pekala bilinmektedir. Her devletin kendine özgü bir tanrısı olduğu gibi, bazen devletlerin birçok tanrıya da sahip olduğu görülebilmektedir. Aynı şekilde Yunan coğrafyasında mevcut olan kent devletlerinde de çok tanrılı, Zeus, Poseidon, Hades, Hera ve Demeter gibi tanrılar, bir inanç anlayışı mevcuttur. Bu tanrılar devlet ve toplum için dokunulmazlık babında bir tür hüviyete sahiptirler.
Bu nedenle devletin tanrısına ya da tanrılarına olmazsa olmaz şeklinde bir inanma zorunluluğu her ne kadar söz konusu olmasa da, onları kaldırıp yerine başkalarını ikame etmeye çalışmak ya da etrafta onlar hakkında olumsuz bir şekilde söylemlerde bulunmak pek de mümkün gözükmemektedir. Aksi takdirde ölüm cezasına çarpıtılabilir, en iyi ihtimalle sürgüne gönderilebilirsiniz. Eğer bu iki ceza şekline maruz kalınmazsa bile toplumsal baskılar nedeniyle kentte yaşama olasılığı çok düşük hale gelmektedir. Milattan önce Yunan toplumuna özgü şehir devletleri şeklinde oluşmuş bir siyasal örgütlenme söz konusudur. Siyasal ve sosyal alanda örgütlenmiş bu şehir devleti veya devletlerin en büyük özellikleri, dışa karşı tamamen bağımsız olabilmek, kendi yasalarını yapabilmek, uygulayabilmek ve mümkün mertebe ekonomik olarak kendi kendine yeterli olabilmektir. Bilindiği üzere Atina'da bir kent devletidir ve Atina kent devletinin de kendine özgü siyasal bir yapısı vardır. Bu siyasal yapının en belirgin özelliğinden biri, onun başka yerlere benzemeyen kendi iç dinamiklerine sahip olmasıdır. Özellikle demokrasinin ilk olarak burada filizlenip serpildiği bir yer ve aynı zamanda yönetim biçimi değişikliği bağlamında iç çatışmaların yoğunlukla yaşanması bunu ispatlamaktadır. Atina kent devletinin siyasal tarihine bakıldığında yönetimde kimlerin başa geçeceği konusunda iç çatışmaların sıklıkla yaşandığı daha net anlaşılacaktır. İktidara hangi yönetim biçimi gelirse gelsin, nihayetinde karşıtların ya bunu sineye çekerek kabul etmesi, kabul etmeyerek de ya ölmesi ya da kenti terk etmesi gerekmektedir. Sokrates, Yunan dünyasının çok tanrılı bir inanç anlayışının hakim olduğu ve aynı şekilde siyasal erkin çoğu zaman el değiştirdiği ama siyasal yapının daha çok demokrasi taraftarlarının elinde olduğu bir mekanda ve zaman diliminde yaşamıştır. Ancak inanç anlayışının ne olduğu ve siyasal erkin kim ya da kimler tarafından oluştuğunun pek de bir önemi yoktur. Mevcut hakim siyasal yapı ve inanç ne olursa olsun, onun dışına çıkılması ancak köklü bir değişimin yaşanmasıyla mümkün olabilmektedir. Bu değişimin olabilmesi de birçok çatışmaların yaşanmasını gerektirmektedir. Bunun dışında kişilerin ya da toplumun yapabileceği pek bir şey olduğu söylenemez. Aksi durumda bunun olumsuz sonuçlarına katlanılması gerekir. Mevcut hakim siyasal yapı fark etmeksizin, Sokrates'in de böyle hakim bir yapı içerisinde yaptıkları ya da yapmak istedikleri, mevcut düzenin değiştirilmesine yönelik egemenler tarafından bir tehdit çerçevesi içerisinde algılanmıştır. Bu algı içerisinde değerlendirilen düşünce ile eylemlerin, mekanın ve zamanın şartları da göz önüne alındığında suç olarak değerlendirilmesi kadar doğal bir şey olmadığını söylemek gerek. Sokrates'in içinde bulunduğu zamanın ve mekanın genel şartları göz önüne alındığında eylemlerin suç teşkil ettiğini ve bu nedenle cezaya maruz kalmasının gayet yerinde olduğunu belirttik.
Böylelikle Sokrates'in sergilediği eylemleriyle yasalara karşı bakışı arasında bir tezatlık olduğu ve aynı şekilde cezaya maruz kaldığında herhangi bir haksızlık durumunun olmadığı ortaya çıkmış oldu. Ancak tüm bunların yanında genel olarak düşünüldüğünde Sokrates'in eylemlerinin temel insan hakları ya da ifade özgürlüğü çerçevesi içerisinde değerlendirildiğinde kendisine büyük bir haksızlık yapıldığının altını çizmek gerekir. Ama daha önce de söylenildiği üzere Sokrates gibi bir düşünürün belki de en büyük talihsizliği, böyle bir zaman ve mekanda yaşamış olmasıdır. Çünkü hukuk devleti, düşünce ve ifade özgürlüğü, erkler ayrılığı, özgür seçimler, sivil toplum katılımı vesaire gibi kavramlar günümüz dünyasında mevcut olan demokrasilerinde bile halen üzerinde tam bir konsensüs sağlanamamışken, o günün Atina demokrasisinde bu kavramlar üzerinde bir konsensüs sağlanmış olması düşünülemez. Sonuç olarak insanın kendi düşünce ve ifadelerinde özgür olmadığı bir mekan ile zaman dilimi, belki de böyle bir zaman dilimi Sokrates gibiler için hiç olmayacak. Sokrates gibi zamanın çok ötesinde olan bir düşünürün hayatına mal olmuştur.